İyi bir Ramazan için Peygamber Efendimiz'den 10 tavsiye.
Hayırda yarışacağız. Efendimiz buyuruyor ki, işte bereket ayı olan Ramazan geldi. Artık Allah'ın rahmeti sizi kuşatır. Bu ayda yeryüzüne bol bol rahmet iner. Günahlar affolunur, dualar kabul edilir. Allah sizin iyilikte ve ibadette yarışmanıza bakar da bununla meleklerine karşı iftihar eder. Öyleyse kulluğunuzla kendinizi Allah'a sevdirin. Bu ayda asıl bedbaht olan Allah'ın rahmetinden nasibini alamayan kimsedir.
Allah'ın zikrini dilimizden düşürmeyeceğiz. Efendimiz buyuruyor ki Ramazan günlerinde zikirle meşgul olanlar mağfiret edilir. O günlerde Allah'tan dilekte bulunurlar, eli boş dönmezler. Efendimizin bu müjdesi gereği ibadetlerimizi, zikirlerimizi ve dualarımızı mümkün olduğu kadar arttırmaya gayret edeceğiz.
Dilimizi koruyacağız. Efendimiz buyuruyor ki kim yalan söylemeyi, cahilliği ve cahillikle amel etmeyi, günah işlemeyi terk etmezse Allah onun yemesini içmesine, terk etmesine ihtiyacı yoktur. Efendimizin uyarısı gereği Ramazan'ı büyük bir fırsat bilerek şahsiyetimizi onaracağız. Eksiklerimizi gidereceğiz. Müslümana yakışır bir duruş ve kimlik kazanmaya hak göstereceğiz.
Ramazan gecelerini dizilere heba etmeyeceğiz. Efendimiz buyuruyor ki kim inanarak ve ihlasla sevabını yalnız Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutar, Ramazan geceleri de ibadete, teravih, dua, zikir, Kur'an telavete geçirirse annesinden doğduğu gibi tertemiz olur. Efendimiz bu müjdesi gereği Ramazan gecelerini dizilere, maçlara, internetlere ve gezilere ve kesintisiz uykulara geçirmekten kaçınacağız.
Günahlarımız için istiğfar edeceğiz. Efendimiz buyuruyor ki, bir kul Ramazan'a erişir de günahlarını affettirerek çıkamazsa burnu yerde sürünsün. Efendimizin bu uyarısı gereği Ramazan'ın gündüz ve gecesinde tövbe ve istiğfara büyük bir zaman ayırıp bu ayın sonunda günahlarımızı affedilmiş bir şekilde çıkmaya gayret edeceğiz.
Ramazan'ın her dakikasını değerlendireceğiz. Efendimiz buyuruyor ki, oruçlunun uykusu bile ibadettir. Oruçlunun susması bile tesbih sayılır. Oruçlunun iyilik ve ibadetlerine kat kat sevap verilir. Duası kabul olunur, günahları silinerek affedilir. Eğer insanlar Ramazan ayının kıymetini, önemini ve değerini bilmiş olsaydı bütün bir yılın Ramazan olarak geçmesini temenni ederdi. Efendimizin bu müjdesi gereği uykunun da dahil her saniyesinin ibadete dönüşme fırsatı olduğu Ramazan ayını en iyi şekilde değerlendirip gaflete düşmekten ve boş işlerden uzak duracağız.
Orucumuzu yıprattırmayacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, nice oruç tutanlar vardır ki günahlardan uzak durmadıkları için tuttukları oruçlardan geriye sadece susuzluk ve açlık kalır. Ve nice namaz kılanlar vardır ki Kıldıkları namazın hakkını veremedikleri için namazlardan geriye onlara sadece yorgunluk kalır. Efendimizin bu uyarısı gereği tuttuğumuz oruca ve kıldığımız namaza yaraşır bir hayat yaşamaya gayret edeceğiz.
Sadakasız bir gün geçirmeyeceğiz. Efendimiz buyuruyor ki en faziletli sadaka Ramazan ayında verilen sadakadır. Efendimizin bu müjdesi gereği bu ayda gücümüzün ve imkanlarımızın ölçüsünde infak etmeye, bir garibanı iftar ettirmeye, bir yetimi sevindirmeye çalışacağız.
Kimseyle tartışmayacağız. Efendimiz buyuruyor ki oruçlu kimse kötü söz sarf etmesin, bağırıp çağırmasın. Birisi kendisine yakışıksız laf edecek veya kavga edecek olursa ben oruçluyum desin ve ona bulaşmasın. Efendimiz bu talimatı gereği kavgadan, tartışmadan, kinden, stresten, kalp kırmaktan, ahlaksızca konuşmaktan uzak duracağız.
Öfkemize hakim olacağız. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, oruç sabrın yarısıdır. Ramazan ayı sabır ayıdır. Peygamber Efendimizin bu sözü gereği bu ay sabrı kuşanacağız. Öfkemize, gözlerimize, sözlerimize hakim olmak için gayret edeceğiz.